Evet, Safranbolu'dan herkese selam. Kanala hoş geldiniz. Tarihi Demirciler Çarşısı. Şöyle nostalji çekelim. Burada öğlen namazını eda ettik. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Şöyle otantik eski kalaycılar. Evet, işte bir tarihi doku, güzel bir ahşap bina, demirci, kalaycı. Öyle. Yakından alalım. Tarih bunlar işte. Atalarımızdan gelen bir tuğra bakırcılıkmış. Evet, bunlar da koyunlara, keçilere takılan ziller.